Uydurma izahlarla ortaya çıkar veyahut o devrin hak kitabı neyse onu kullanır.
Evet.
Mesela Hz. Musa devrinde Tevrat'ı kullanıyor.
Evet.
İsa zamanında İncil'i kullanıyor.
Evet.
Mesela Hz. İsa'yı ihbar eden kahpe de öyle.
Evet.
O kahpeye sorsan ne diyecek? İncil'de zaten demedi mi İsa birisi ihbar edecek diyor mesela.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Allah diyor bunu diyor. İşte Allah'ın emrini ben de yerine getiriyorum diyor.
Evet. Evet.
Al sana münafık işte.
Tam münafık. Evet hocam maşallah.
<laughs> Değil mi?
Evet. Tam dediğiniz gibi.
Bak diyor İncil'de demedi mi diyor İsa.
Evet.
Söyledi diyor.
Evet.
Birisi ihanet edecek dedi diyor. Değil mi? Yani Allah'ın hükmü bu diyor. İşte Allah'ın hükmünü yerine getiriyorum diyor.
Evet. Evet hocam inşallah.
Ama ne yaptı Romalılar da? Değil mi? Avuçlarından çivilediler, ayaklarından çivilediler, karnından çivilediler.
Elhamdülillah.
Bir de kafasında çivilediler.
İnşallah hocam.
Ve belasını buldu.
Elhamdülillah. İnşallah hocam.
Çünkü Hz. İsa için düşündüğünü Allah ona uyguladı.
Maşallah.
Değil mi?
Evet hocam.
Bas bas bağırıyordu ben Hz. İsa Mesih ben değilim diye.
Evet.
Değil mi? Askerleri döve döve götürdüler. Sen nasıl sen değilsin dediler. Değil mi?
Evet.
Çünkü ihbar ettiği yere girdiğinde bir kişi var. Değil mi?
Evet hocam.
O da olsa olsa İsa olmuş oluyor onlara göre, askerlere göre.
Evet hocam.
Halbuki ihbarcı Allah onlara ona benzetildi diyor ayette. Benzetildi. Yani ihbarcı Hazreti İsa'ya benzetildi diyor. Ve onu İsa zannetti. Hatta talebeleri bile İsa zannettiler. Onun için onu çarmıha gerildiğini gözümüzden gördük diyorlar. Halbuki çarmıha gelen İsa değil. Yuda İzdaryot.
Evet.
Yehuda.
İnşallah hocam.
Beni niye terk ettin diyor. Elohi Elohi diyor. Allah'ım beni niye terk ettin diyor. Sen Allah'ın peygamberine tuzak hazırlıyorsun. Allah seni terk etmiyor ki, belanı veriyor.
Maşallah inşallah hocam.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Tabii. Bağıra bağıra can verdi inşallah.
Elhamdülillah. İnşallah hocam.
Talebeler de hakikaten çarmıha gerildi zannettiler. O yüzden İncil'e böyle yanlış düşüncelere girdi. Halbuki İsa böyle bir şey olmayacağını onlar önceden söylüyor. Allah'ın tuzağı bozacağını da söylüyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani bu konuda başarılı olamayacaklarını söylüyor. Ama buna rağmen orada böyle o konuda cahillik eden insanlar oldu. Ve böyle naklettiler. Kur'an'da tam doğrusunu açıklıyor Cenab-ı Allah. Ya Allah'ın peygamberi beni niye terk ettin der mi?
Demez inşallah tabii ki.
Peygamber sözü olur mu böyle bir şey?
Evet.
Ululazm peygamber.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Var gücüyle bağırır mı ben İsa değilim diye?
Bağırmaz tabii ki inşallah.
Değil mi?
Hatta
Yehuda İzaryot. Evet.
şey örnek vermişiz hocam. Hazreti Yahya ağacın kabuğundayken keserlerken yine Allah'a tesbih ediyor. Tam şehitlik anında.
Tabii ya. Ya Rabbi baki olan sensin diyor. Ya Rabbi baki olan sensin diyor.
Maşallah.
Öyle tesbih ede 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 şehit oldu maşallah. Peygamberler korkmaz öyle şeyden. Çekinmezler. Yani şehit olmaktan çekinmez.
Evet hocam maşallah.
Sevinç duyar, iftihar eder.
Evet.
İnşallah.
Değil mi bak? Allah'ı zikrede ede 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 şehit oldu maşallah.
Maşallah.
Hazreti Zekeriya'yı da Yahya'yı da ikisini de şehit ettiler.
İnşallah.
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 İnşallah. Ki Yahya biliyorsun Hazreti İsa'nın çok sevdiği yardımcısıydı.
Evet hocam.
Çok çok seviyordu maşallah. O da Hazreti İsa'nın imtihanı oldu. İmtihanıydı.
Evet.
Yani talebelerin de imtihanı olmuş oldu. Bak mesela bak Allah şehit olması gereken onu şehit ediyor.
Evet.
Bak şehit oldu diyor zaten olduğunda Allah.
Evet.
Şehit ediyor yani.
Evet.
Mesela peygamberleri şehit ettiler diyor Allah.
Evet.
Açıklıyor.
Evet.
Ama göğe aldığında da Allah tuzaklarını bozdum diyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ma kateluhu diyor Allah. Katletmediler diyor. Asmadılar diyor. Bir daha söylüyor Allah. Lakin diyor benzetildi. Ona benzetildi diyor. Ve bu iddiada şüphe içindedirler zaten diyor Allah ayette.
Evet.
Allah onu kendi göğüne yükseltti diyor. Katına aldı diyor. Adamlar diyor ki ölmedi ama öldü. Diyor kardeşim şimdi bu nasıl bir söz ya? Hazreti İsa ölmedi ama yok öldü diyorlar. Allah tuzağı bozdum diyor. Tuzak bozma nasıl olur? Ve onların içinde seni temizledim diyor. Tahir ettim diyor. Ve tuzağı bozdum diyor. Öldürerek tuzak olur mu?
Olmaz tabii ki.
Değil mi?
Evet.
Allah katıma aldım diyor.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Maşallah.
Ama tabii onlar kendi kafalarına göre yorumlamaya çalışıyorlar. Halbuki bir tek Hazreti İsa ile ilgili bu açıklama var.
Evet hocam.
Hayır istese Allah öyle de yapar. Yani o şekilde de yapar. Fakat Kur'an'da açıkça beyan ediyor. Çok sarih.
Evet.
Anlaşılmayacak gibi değil.
Evet hocam inşallah.
İnşallah. Ve Kütüb-i Sitte'de de bu çok açık vurgulanıyor.
Evet.
İncil'de bir yanlışlık olduğunda Kur'an onu şiddetle üstüne giderek açıklıyor.
Evet.
Mesela test ediyor.
Evet.
Ama Hazreti İsa'nın yeniden dünyaya dönüşü ve Hazreti İsa'nın göğe alınması çok mühim bir konudur. Çok mühim bir konudur.
İnşallah hocam. Elhamdülillah.
Kur'an bunu tam tasdik eden üslup kullanmış Kur'an'da Cenab-ı Allah.
Elhamdülillah.
İnşallah.
Yani yanlış olan da tam aksine muhkem, bakın muhkem hüküm kullanıyor Allah, muhkem.
Evet hocam.
Mesela Allah üçtür demeyin diyor.
Evet.
Bakın demeyin. Net, muhkem ifade.
Evet.
İma yok.
Evet.
Değil mi? Çok muhkemdir.
Evet.
Allah birdir diyor.
Evet.
Allah üçtür diyenler küfre düşmüştür diyor Allah.
Evet.
Net.
İnşallah.
Bak muhkem ayet. Ama bu konuda bu Hz. İsa'nın göğe alınması ve yeniden yeryüzüne inişi konusu ki Hristiyanlığın temel inançlarındandır. Onu tam anlamıyla destekleyen ayetler var.
Evet.
Ve sadece Hz. İsa'ya mahsus olmak üzere ve Kütüb-i Sitte'deki hadislerinde meşhur hadisler, tevatür derecesinde hadislerde hep bu konuyu açıklar mahiyet.
Evet. Evet hocam inşallah.